Oy babasının güzeli yok. Doğa, yani çocuğun bir şey yok gibi iyi duruyor. Yoksa bana mı öyle geldi?
Nasıl yok ya? Sabah ateşi vardı, Allah Allah.
Enerjisi de yerinde baksana, ne ateşi. Buz gibi.
Ateşi yok, buz gibi diyorsun yani, öyle mi?
Ya Doğa saçmalama, öyle bir şey demiyorum tabii ki ama ya çocuk iyi görünüyor.
Neyse Fatih, Cemre'nin yanında seninle tartışamayacağım şimdi.
Ah, hasbinallah. Tamam Doğa, hadi hazırlan doktora gidelim.
Yok, istemiyorum.
Ne demek istemiyorum? E beni niye çağırdın o zaman?
Çocuğunla ilgilen diye çağırdım Fatih. Yoksa sana meraklı olduğum ya da sana bayıldığım için değil yani.
Doğa geldim işte, buradayım. Daha ne istiyorsun?
Ya Fatih, senin çocuğun on sekiz yaşında değil. Öyle haftada bir görerek olmaz.
E tamam ne yapayım, hani haber vermeden çat kapı mı geleyim anlamadım.
Yani arayabilirsin. Bak ben yalnızım. Bazen çok gereksiz yere endişelenebiliyorum ki bu çok normal bir durum.
Tamam. Doktora gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Yoksa bir şey istemiyorum, tamam.
İyi tamam. Ben bir yarım saat zaman geçiririm. Ondan sonra giderim, hafta sonunda gelir alırım, bizde kalır.
Orasını bilemiyorum.
Bilemiyorum. Doğa sen ne istiyorsun Hı, mesela? Hani ben gerçekten anlamıyorum senin ne istediğini. Yani kızınla ilgilenmiyorsun diyorsun. Tamam diyorum, hafta sonu geleyim alayım, bilmiyorum diyorsun. Hafta sonları görme hakkım olduğu halde almıyorum. Neden? Sen üzülme diye. E şimdi gelmişsin buna da laf ediyorsun. Hayır anlamadım yani.
Fatih, ben sekiz aylık bebeği sana nasıl bırakayım iki gün?
Tamam. Onda bir sorun yok. Ben onu anlıyorum zaten. Ben senin ne istediğini anlamıyorum Doğa.
Ya of tamam Fatih, seninle hiç konuşulmuyor. Kızını gör sonra gidersin.
Kafanı toplamaya ihtiyacım var.
Öyle mi?
Evet.
Ben içerideyim. İşin bittiğinde seslenirsin.
Cemre'yi çok özlüyorum biliyor musun? Benim için çok önemli. Keşke onunla daha fazla zaman geçirebilsem.
Doğa sorun mu çıkartıyor?
Ya. Hayır ama daha çok küçük Görkem. Yani annesiyle kalması daha doğru.
Belki Doğa kullanıyordur bunu.
Kullansa ne olacak? Ayrılık biz, bitti. O da biliyor. Ama tabii bir kızımız var. Öyle ya da böyle hayat boyu. Bir araya geleceğiz tabii.
Belki hayatına biri girer. O zaman Cemre'yi sen de daha uzun süre bırakır ha?
Yok canım, olmaz öyle şey.
Neden olmasın? Yani Doğa genç bir kadın, belki yeniden evlenir.
Yani <laughs> yok ya, şu aşamada o mümkün olan bir şey değil.
Kime göre mümkün değil?
Ya hayatım ben Doğa'yı tanıyorum yani küçücük bebeğe bakarken herhalde erkek peşinden koşmaz. Ya biz niye Doğa'dan bahsediyoruz hayatım?
Aynen. Bizimkiler haber bekliyor iftar için.
Ha evet, e, hayatım o konu şöyle. Annem biraz üşüttü de.
Aa, hay Allah. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol hayatım, sağ ol ama e, çok da önemli değil, ben konuşacağım o durumu, merak etme.
Tamam.
Siz ne anlattığınızın farkında mısınız?
Hatice'nin nine öyle söyleyince ben de inandım. Yani yalan söyleyecek hali yok o yaşta kadının. Biz de sormaya geldik ama biz acaba babanızla mı görüşseydik sizin?
Ne ninesi ne babası.
Babamız işte ikimizin babası.
Ya buraya geldiğinizde para falan dilenmeyeceğiz dediniz. Hava attınız bana. Hadi Allah aşkına çıkın gidin. Benim işim gücüm var, sizinle uğraşamam, dışarıya hadi. Hadi gözüm görmesin.
Ama sormaya geldik acaba mı diye.
Acabası falan yok kardeşim. Hadi dolandırıcı mısınız siz, nesiniz? Hadi başka kapıya.
Ya susuyorum susuyorum ama bir yere kadar. İnsan gibi konuşuyoruz şurada. Hayır, ortada bir yanlış anlaşılma var demek bu kadar mı zor?
Ya siz iki manyak buraya geldiniz. Benim hasta babam hakkında ileri geri konuştunuz. Yok ninem söyledi, kardeşmişiz, bir şeyler zırvaladınız. Sonra da benden sakin kalmamı bekliyorsunuz öyle mi? Size zaman ayırıp konuşmam bile bir lütuf benim.
Öyle mi?
Öyle.
<laughs> Niyeymiş o? Çok mu önemlisin? Ya sen kendini ne sanıyorsun? İki kuruş paranla sen kime neyin havasını atıyorsun? Dilenci muamelelerini gördük, azarladın üstüne, bir de üstten üstten konuştun.
Hadi bak daha fazla sinirlendirmeyin beni. Size anlatacak lafım yok, dışarıya. Hadi bak uğraşırım seninle.
Uğraşsana.
Uğraşırım.
Doğa hadi gidelim.
Tamam, ben de onu diyorum işte, uğraş hadi.
Bana güvenliği göndersene.
Çok uğraştın gerçekten, ödümüz koptu.
Doğa lütfen gidelim hadi.
Kalacak halimiz yok zaten bu ayının yanında.
Ayı mı? Ya sen ne kadar terbiyesiz bir şeymişsin.
Doğa hadi gidelim ya.
Ayı dedi ya. Ayı mı kaldı?
Ya takip edip durmayın, çıkıyoruz işte. Allah Allah. Doğa. Doğa sen sakinsin diye seni yanıma aldım. Yani adama bağırıp durdun.
Nilay, adam bize nasıl davrandı görmedin mi? E kendini bir şey sanıyor, sanki mendil açtık.
Üf, hiçbir şey öğrenemedik. Bir daha buraya giremeyiz de. A- acaba İBAN teklifini kabul mü etseydik?
Bak gerçekten delirtiyorsun beni. Adam bize resmen hakaret etti.
Küfretmedi bence, çok da önemli değil sanki.
Ya Allah aşkına bir sus ya. Zaten boş yere tepem attı.
Ya peki benim iş ne olacak Doğa?
Vallahi senin iş zor. Oğlu böyleyse babasını düşünemiyorum bile.
Bakacağız başka bir çaresine.
Ay canım benim, demek vazgeçmedin. Gel sarılalım.
Gerek yok.
Mayalım, tamam.
Nereden sana evet dedim bilmiyorum ki.
<laughs>